Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deneme videosuyla karşınızdayım. Galatasaray Bundesliga'da olsaydı ligde neler yapardı? Avrupa'da başarılı olabilir miydi? Buna bakacağız. Ligde biliyorsunuz Bayern Münih var. Bu sene formda olan Leverkusen var. Bakalım onları geçip şampiyonluğu yakalayabilecek miyiz? Tabii ki de Borussia Dortmund var, onu da unuttum. Bakalım zirveyi zorlayabilecek miyiz? Şuradan lig programı diyeyim. Galatasaray acaba Avrupa'da mı? Evet, UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Şimdi ben videoyu burada keseceğim dostlar. Bakalım sezon sonunda güncel kadroda Galatasaray ne yapmış? Şuradan güncel kadroyu da göstereyim. Şuradan arada sırada değiştirebilirim böyle yeteneğe göre ya da kondisyona göre de yapabilirim. Şu anlık tercih yok da kalsın. Evet dostlar, dediğim gibi bakalım sezon sonunda Galatasaray Ligi kaçıncı bitirecek? Hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar, devam ediyoruz. Sezon bitti şu an. Bakalım Galatasaray Bundesliga'da, UEFA Avrupa Ligi'nde ve kupada ne yapmış ona bakacağız. Öncelikle oyuncuların performansına bakmak istiyorum ben. Galatasaray oyuncu kayıtları. Şöyle bakalım. Icardi 34 maçta 12 gol atmış. Ziyech geçmiş Icardi'yi. 36 maçta 13 golü var. 7 asisti var. Şöyle bakayım göze çarpan başka kim var? Mertens 19 gol atmış. En skorer isim Mertens. 40 maça çıkmış. 19 gol, 5 asist. Geldik kupaya. Öncelikle fikstürler diyelim. Bayern Münih 0 Bayer Leverkusen'i yenerek kupayı almış. Biz elendik maalesef. Şöyle gol kralını da göstereyim. Şöyle aşağıya kadar. Evet, geldik Bundesliga'ya. Öncelikle asist sıralaması. Bayern Münih'ten 2 oyuncu zirvede. Bizden Ziyech var. 7 asisti var. Sonrasında Mertens, Zaha, Kerem Demirbay, Ndombele var. Evet, gelelim gol sıralamasına. Gol sıralamasında Mertens 17 golle ikinci sırada. Weghorst gol kralı olmuş. Ziyech 12 gol. Icardi 12 11 gol. Bizden Mertens var. Angelino var. Genelde Bayern Münih'li oyuncular. Evet, şimdi tabloya bakıyoruz. Biz ligi 4. sırada bitirdik. 63 puan topladık. 19 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyet, 51 gol atıp 28 yedik. Averajımız da 23'te kaldı. Birinci sırada Bayern Münih 87 puanlı şampiyon. Şöyle bireysel olanlara da bakalım. Bireysel olanlarda sezon oyuncusu Harry Kane, gol kralı Weghorst, asist lideri Kimi. Neyse, şimdi geçelim UEFA Avrupa Ligi'ne bakalım Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde ne yapmış. Öncelikle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şöyle eleme aşaması. Atletico Madrid Bayern Münih'i 4-0 yenmiş. Kupayı almış. Şampiyonlar Ligi'nin en büyüğü olmuş. Şöyle yarı finale bakalım. Öncelikle asist sıralaması. Bizden bu oyuncu var mı? Göremedim. Adana Demirspor'dan 4 tane oyuncu var. Saka zirvede. Gol sıralamasına bakalım. Fenerbahçe'den Dzeko var. 8 gol atmış. Trabzonspor'dan Visca var. 5 gol atmış. Bizden kimse yok. Evet. Eleme aşaması diyorum. Bakalım. Daha doğrusu gruplar diyorum öncelikle. Grupta bakalım ne yapmış Galatasaray. 13 puanla zirvede çıkmış. CSKA Moskova 12 puan. Böyle gidiyor. Şöyle grupları göstereyim. Trabzon ikinci çıkmış. Fenerbahçe birinci çıkmış.
Adana Demirspor bir o. Adana Demirspor'un birinci çıktığı gruba bak. Arsenal'la Feyenoord'u geçmiş. Bir mağlubiyetleri var. Bunu nasıl başarmış Adana Demirspor? Vallahi helal olsun. Çok büyük sürpriz geldi yeminle. Evet, şimdi son gösteriyorum eleme aşamasını, bakalım Galatasaray ne yapmış? Evet, son 32'de Arsenal Fenerbahçe'yi elemiş. Biz 4-0 maalesef Lokomotiv Moskova'ya elendik toplam skorla. Trabzonspor elenmiş. Türk kulüpleri dağılmış burada. Adana Demirspor Frankfurt elemiş 4-2. Devam ediyoruz. Son 16. Adana Demirspor'un burada macerası sona ermiş. 3-2 Real Betis'e mağlup olmuş. Bizi eleyen Lokomotiv Moskova 3-1 Bilbao'yu geçmiş burada. Real Madrid AUEFA'ya düşmüş Real Madrid. 4-1 kazanmış. Kesin finale Real Madrid oynamıştır muhtemelen. Juventus 3-0 geçmiş Moskova'ya burada. Hmm. Devam ediyorum. Evet. Arsenal'la Real Betis, pardon, Real Madrid finali olmuş. Şuraya bak. Adana Demirspor grupta birinci oluyor. İkinci olan Arsenal final oynuyor. Şuraya bak. Vay anasını satayım. Evet. O Arsenal kupayı kazanmış. Adana Demirspor'un olduğu grupta ikinci olmuş. Yani Adana birinci olmuş. Bu ikinci olmuş. Ama UEFA Avrupa Ligi'ni Arsenal almış. Çok garip bir şey olmuş yani. Biz maalesef başarılı olamadık pek. 3 kolu vardı. En azından kupayı alabilseydik iyiydi. Evet dostlar, içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olsanız bildirimleri açın. Kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.